Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yerdeyim. Allah'ım, aradığım huzura sonunda kavuştum. Biliyorsunuz doğada olmayı, doğayla iç içe olmayı çok severim. En sevdiğim şeylerden. Son birkaç aydır da çok fazla yorulmuştum beynen ve vücuden. Ee, ve bu kısa tatil bana çok çok iyi gelecek. Neredeyiz? Sapanca'dayız. Burası bak, Allah'ım kuş seslerinin arasındayım. Ne kadar muhteşem bir doğanın içindeyim ve size şimdi çok güzel bir ev turu yaptıracağım. Ee, bu bizim için de çok güzel bir şey olacak. Ne oldu bebeğim? O zaman size e, hemen o muhteşem evi gezdirmek istiyorum. O zaman hemen o muhteşem evi gezelim. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben de istiyorum bundan Çorlu'da bir tane Cihan. Bir türlü yapamadım bana bir bungalov ev ya.
Yapalım. Tamam. Tamam yapacağım. Maketini yapacağım.
Bir hayalim yani, evim böyle olsun Çorlu'da, çok mu? Bu arada bu evin şöyle bir özelliği var. Bahçe tamamen size ait. Arada görüyorsunuz duvar var yan taraftaki evle. Yani şu gördüğünüz, şöyle karşıdan göstereyim. Bu bahçe tamamen size ait. İster mangalınızı yapın, ister çay kahve keyfinizi yapın. E, ve burada havuzunuz var. Bu havuz da tamamen size ait. Tabii şu anda daha tam yaz gelmediği için e, tam olarak bakımı yapılmış durumda değil ama yazın aktif kullanılıyormuş. Biz yazın da bir ara böyle bir kaçacağız buralara. Hani böyle rahat rahat havuza falan girmek istiyorsanız manzaraya karşı girin arkadaş.
Merhaba.
Tadam! Merhaba canım.
Merhaba anne.
Evet, bungalov evimize hoş geldiniz. Şimdi e, her detayı size göstermek istiyorum. Çünkü burada konaklamak isteyenler olabilir. Öncelikle bir televizyon ve bu televizyonda Netflix'te var. Akşam çok güzel filmler izlenecek demek oluyor bu. Burada bir odun sepeti, işte kışın şömine falan yakılıyor gördüğüm kadarıyla. Ondan sonra burada iki tane tabure var. Sonra dönüyorum. Güzel bir, e, rahat bir oturma e, koltuğu.
Ay çok rahat ha.
O açılabiliyor aynı zamanda. Mesela buraya işte geldiniz. Ee, ve burada neredeyse beş kişiye kadar konaklama yapılabiliyor. Mesela iki aile geldiniz diyelim.
Evet.
Ee, iki kişi yukarıda, iki, burada da bir tane oda var. İki kişi de orada konaklayabilir.
İki, iki kişilik.
Ya da üç çocuğunuz var. Biri burada, ikisi içeride, siz yukarıda yatabilirsiniz.
Normalde bungalov evlerde iki bir kat oluyor. Yani bir yani çok böyle yatak imkanı olmaz ama burada bence o da düşünülmüş.
Bir de çok temiz olmuyor normal. Bir de bir şey değil mi? Çok fazla hani bazı bungalov evlerde böyle pek fazla temiz de olmuyor.
Klima da var. Hani yazın çok bunaldınız.
Oha.
Ee, nargile de var. Nargile sevenler için. Sular bırakılmış. Şimdi e, mutfakta bakalım neler var. Hani böyle yerlerde geneller, genelde çok merak edilir. Mutfakta ne var? Kendi yemeğimizi yapabilir miyiz? Yap arkadaş, getirin. Şey varmış. İstersen getirden sipariş edebiliyormuşsun. Yakınmış buraya.
Aa.
İstersen iki kilometre aşağıda sahil var. Orada restoranlar varmış. Orada yiyebiliyormuşsun. Tekne turu falan yapılabiliyormuş. Tabaklar var. Bardaklar var. Türk kahvesi alalım. Akşam bak Türk kahvesi fincanları var. Burada yine kapkacak işte bir iki tencere mencere göstereyim de hani buraya gelirken haberiniz olsun diye. Burada böyle yine bak e, çatalı matalı her şeysi var. Burada da bu şekilde çayı da var. Aa, cezve varmış. Akşam o zaman kahve içiyoruz demek oluyor bu. Bu ne? Köz olayı. Aa.
Nargile için.
Ha, anladım. Çay da koymuşlar.
Suna, kahve makinesi var burada.
Oha, ben kör müyüm? Körüm galiba. Buzdolabı da var. Şu an boş ama istiyorsanız yazın çok uzun süre kalacaksınız. Doldurun. Yemenizi, içmenizi, işte her ne varsa. Yiyin için arkadaş, ben ne diyeyim size. Al, çay makinesi var, kahve makinesini koymuş. Gel. Şimdi burası çok tatlı bir çift odası olabilir, çocuk odası olabilir geldiğinizde. Mis gibi havlular konmuş, tertemiz. Ondan sonra şeyler konulmuş, çarşaflar, nevresimler, dolap var. Yani bir bungalov için bence fazlası daha ne olsun. Hele şöyle şu cam olayı yok mu? Beni bitiriyor. Evet, burası böyleydi. Aynası da var, ışıkları da var. Mis. Evet. Banyoya bayıldım. Bayıldım. Tek kullanımlık diş fırçaları, diş macunları düşünülmüş. Tıraş seti, yani orman adamı gibi gezmeyeceksin, tıraş olacaksın. Kese. Al. Fön makinesini yanımda getirmiştim. Keşke getirmeseydim. Al. Kolonya da düşünülmüş. Koku. Ayna.
Ben kolonya istiyorum.
Yani. Çekmece.
Kolonya.
<laughs> Bir dakika çocuğum.
Nerede kolonya? Oha.
Aşağıda işte tuvalet kağıdı, havlu kağıt. Ondan sonra ne bileyim çöpüydü, şeyiydi.
Kolonya.
Banyo da oldukça yeterli, geniş, böyle tıkış tıkış değil falan.
Şey çok güzel klozet.
Çok çok hijyenik yani. Her şeyden önemlisi çok temiz abi ya.
Simsiyah. Anne biz de böyle bir klozet yaptıralım.
Vallahi siyah da ne kadar şık durmuş. Ben düşüneceğim bu. Ben bungalov ev istiyorum Cihan. Artık daha çok istiyorum. Yukarı çıkıyoruz. Üst katı da var tabii ki de. Üst kat var ya.
Bombastik.
Dın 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 dın. Ve jacuzzi'miz var ve manzaraya karşı. Arkadaş olay değil mi? Şurada ne güzel bir fotoğraf çekinilir böyle. Olmaz mı böyle? Manzaraya karşı bir fotoğraf. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim bak. Banyo köpükleri de koymuşlar. Köpük köpük burada yıkanın diye. <laughs> Keyif yapın diye tabii ki de. Burayı da beğendim. Sevdim. Güzel jacuzzi. Burada yat. Manzaraya karşı bütün stresini at. Ondan sonra nereye gidersen git. Evet. Bornozlar. Bornozlar. Peştemaller. Yerde ayak havluları. Ondan sonra geliyorsunuz. Çok güzel bir yatak sizi karşılıyor. Tam böyle manzaraya karşı uyanmak. Dehşet güzel bence. Çekmeceleri var işte. Şurada da bir tane mini dolabı var. Havlular falan konulmuş. Burada da klima var. Tam tepede. Hani sıcaktan ne yaparız?
Ben görmemiştim.
Bacağın aşağı uçarsın, dikkat et. Klima var. Yazın sıcaktan biz gebeririz, ne yaparız falan demiyorsunuz çatı katında. Açıyorsunuz klimayı pöfür pöfür. Açıyorsunuz klimayı. Dinleniyorsunuz, keyif yapıyorsunuz. Dolap eşyalarınızı koymak için. Evet arkadaşlar, bungalov ev turumuz bu kadardı. Ben Kendinize çok çok iyi bakın. Çok güzel fotoğraflar paylaşacağım Instagram'da. Onları da kaçırmayın, takip edin. Bay bay.